Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Arkadaşlar şuradan oyna diyoruz, canlı etkinlikler diyoruz. Hocam şöyle bir görev modu diyelim. Arkadaşlar şu bütün görevleri yapmayı unutmayın bu arada. Abi ikonlardan şöyle Dunga var. Sonra Fellaini var. Sonra da arkadaşlar Barzagli var. Bunları yapmayı unutmayın. Gerçekten güzel ödüller veriyor bu arada. Yani toplam 3 3K'dan 9K yani şey veriyor. Cevher veriyor abi. 3 tane Mascherano, bir de 3 tane de abi oyuncu yani. Hadi bakayım şöyle bir günlük görev diyelim abi biz. Zaten onları yapmıştık. Şöyle bir gir diyelim. Bakalım ilk beceri oyunumuz ne hocam? İlk beceri oyunuyla başlayalım. Abi günlük görevi de yapmayı unutmayın. Çünkü buradan da bazen yüksek yani genli oyuncu atabiliyor. Yani satabileceğimiz oyunculardan satılabilir atıyor bu arada. Abi paslaşma üçgeni diyor. Şöyle bir paslaşalım hocam. Güzel şekilde. Hadi bakayım. Haydi hocam. Şöyle geri at. Şuradan da atalım. Ve büyük ihtimalle aynen öyle hocam. İlk beceri oyunumuzu bitirdik. Bakalım ikinci beceri oyunumuz ne olacak? Arkadaşlar bu arada her güne yakın neredeyse yayınımız oluyor. Bazen yayın hani sıkıntı oluyor. Bazen yayın açamıyorum. Ama katılmayı da unutmayın arkadaşlar. Desteklerinizi de bekliyorum. Hadi bakayım hocam, top sürme parkuru diyor. Şurada hemen topumuzu da sürelim hızlı şekilde. Şöyle Casares'le. Haydi hocam şöyle geçemedik. Bir dakika. Aynen öyle. Aynen hocam, bunu da bitirdik ve maçımıza geçip hocam videoyu da bitirelim. Bakalım inşallah bu sefer şansımıza güzel bir şey atar diye ümit ediyorum. Gerçekten. Abi çok zor atıyor ya. Yani yüksek genli oyuncu çok zor atıyor gerçekten ama bakalım abi. Şimdi ne yapıyoruz? Ajax'ta yapıyoruz. Şöyle pasımızı atalım hocam ve başlayalım. Hadi hocam şöyle. Abi güzel goller atmayı deneyeceğim bu arada. Şöyle topu alırsak inşallah hızlı şekilde. Ya kadromuzu bir türlü istediğimiz gibi geliştiremedik abi. Defanstan hiç memnun değilim bu arada. Yani kanatlar da kötü. Yani kadromuzu nasıl geliştireceğiz onu çok merak ediyorum. Haydi Borja Sainz. Abi şöyle bir geri çeksek. Şuradan şöyle plase girer mi acaba? Kötü. Haydi abi, haydi abi hızlı. Haydi Pirlo. Arkadaşlar bu arada bu etkinlikleri her güne yakın yani yapmayı unutmayın. Abi Ragnarok etkinlikleri de unutmayın. Gerçekten güzel ödüller, yani güzel ödüller vermiyor ama yine de hesabınızın gelişmenize neden oluyor yani.
Güzel hocam. Bakalım şansımıza ödüllerden ne çıkacak? Onu çok merak ediyorum gerçekten. Haydi hocam. Abi şöyle bir Kane'le falan bir fırsatını bulsak bir power shot falan atacağız ama bir türlü fırsatını bulamadık. Bastır abi. Casares şaka yapıyorsun be. Abi Casares defans değil miydi ya? Sağ bek de mi oynuyordu? Hadi hocam. Abi şöyle bir geri çıkacağım Bellingham'ı. Şöyle bir de Pirlo. Şöyle abi Kane'le bir power shot denemesi yapacağım ama bakalım nasıl olacak. Şöyle Harry Kane'le. Oy işte bu. Abi beklediğim buydu. Şöyle bir tekrarda izleyelim. Beklediğim buydu hocam. Güzel bir denemeydi. Hadi bakayım bir maç bitmeden bir tane daha atabilir miyiz? Şöyle abi uzaklardan salladık ama olmadı. Defans oyuncusuna çarptı sanki. Aynen öyle hocam. Çarpmış. Şöyle bir topu kaldıralım. Haydi Mahrez. Ters ayağına geldi abi. Arkadaşlar bu arada yayınlarda abi etkinlikleri konuşuyoruz. Sonra arkadaşlar aramızda maç yapıyoruz. Turnuva maçlarını yapıyoruz. Yani kaçırmayın derim. Hani siz de katılmak isterseniz abi sadece abone olup abi yayına gelebilirsiniz. Başka hiçbir şey yapmanıza gerek yok. Hadi hocam. Haydi hocam paketten gel hocam. Ah be gelmedi ve şaka gibi yani 1.5 M'lik oyuncular geldi. Ya toplam 1.5 M kazanmış olduk. Neyse arkadaşlar yapacak bir şey yok. Videoyu izlediyseniz kanalıma abone olup video beğeni atmayı unutmayın. Desteklerinizi bekliyorum arkadaşlar. Herkese iyi seyirler.